Şu işler düzeldiğinde bir izin alıp basıp gitsek sizin memlekete doğru. Ben daha dedemin doğduğu yerleri görmedim.
Öyle mi? Yuh sana Ferit ya. Gideriz ya. Gidelim. Çok güzel diyarlar Ferit. Ulan Entep'ten başlarız bak. Ah, İtihan çomağı hazırla geldi. Gel bakalım Feyzo. Ne diyorduk? Antep'e gideriz. Ondan sonra Urfa'ya. Karate Feyzo'yu da alırız yanımıza.
Feyzo abi gel.
Nereye gidiyorsunuz ula?
Ya dedik şu işleri bir bitirelim de. Gidelim Güneydoğu'ya biraz kebap turu yapalım.
Siz kuzey yarım küreden inin aşağı güneye. Benim kebabın üstüne kebap bulursanız ben kılları kazıtır enteri giyerim.
Ah geldi işte gene. Feyzo gene girmişsin kıvama ha? Bu eve namusunla gelip namusunla gideceksin, enteri girme yok.
Bu iki seneye kalmaz hacca gider sedire tüner bak Ferit kardeşim. Yavaş yavaş çekili dünya işlerinden. Ya bak bu akşam İngiliz kızlar geldi dükkana kebabı yemeye. Bu yakışıklıyı da getir dükkana. Kebabı ayla bayla yediler, ondan sonra dediler Feyzo bizi götür Türk iş hamam. Olacaktık hep beraber gidecektik hamama, kızları harefele yapacaktık.
Ne yapacaktınız?
Harefele, harefele, harefele derler yani paylaşacaktık. Bir sen keseleyecektin, bir ben keseleyecektim, bir Tahir keseleyecekti, bir ben. Kızlar nar kimin Allah'ıma. <laughs> Ya bu Tahir var ya, iyice kurudu kadınsızlıktan, beti bereketi kalmadı ha. Vallahi seni bilmiyorum ama ben kış bekarıyım. Vallahi karım kovmuş. Vurmuşam aleme safaata.
Ulan vallahi Feyzo sen imansız kitapsızsın ha yani. Sen buna kulak verme Ferit ya. Bu, bu da ar kalmamış, namus kalmamış. Bunun yüzüne tükür. Bu der ya Rabbi şükür gökten yağmur yağıyor.
Ta, Taho sen var ya sen yakında kafayı kazıtacaksan, olacaksan başımıza dalaylama.
Vallahi.
Ya sen size diyeyim ki gidin bakın cinayet size, demeyeyim gidip bakmayın. Ondan sonra gelin yiyin cartlağınızı, aleme ab edin. Siz dalmışsınız sakadada iç organlara gidiyorsunuz. Torbamda ezmem var, cartlağım var, yeşilliğim var. Bir ufak açacak mıyız?
Yok Feyzo yok.
Bir ufak, bir ufak. Bak gemini bir ufak.
Yok yok Feyzo içmeyelim ya. Şuraya bir yerlere yatak kıvrılak. Sabah erken işimiz var. Sabah ezana eyleme çıkacağız. Memleket meselesi bizi bekliyor.
Özümü doyururam, içerem, meşk ederem şu köşede. Ne kabahatim var, insan uyusun. Ben sabahı beklerim, sabah beni. Kimin bu?
Vallahi çıkartamadım.
İşte şu fakirin. Bakma şairdir yani.